Merhaba arkadaşlar. Mevlam ne güzel söylemiş. Sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Gerçek bir dostluk hikayesi paylaşmak istiyorum bugün sizlerle. Yıllar önce bir kasabada birbirini çok iyi tanıyan ve birbirleriyle gerçekten dost olan iki arkadaş vardı. Bunlardan bir tanesi kasabanın en zenginlerinden, diğeri ise çok gariban ve yoksuldu. Yıllardır süregelen bu dostluğun bütün kasaba farkına varmıştı ve kasaba halkı tarafından da çok sevilirdi bu iki genç. Birbirlerinden hiç kopmayacak şekilde birliktelikleri vardı. Çocukluk çağları çok hızlı geçti. Şereflerini hiçbir şekilde çiğnetmeden yapmadıkları hiçbir şey kalmamıştı. Her şeye beraber yaparlar ve hiç ayrılmazlardı. Ta ki artık gerçekten genç adam olana kadar. Hasan bir gün kasabaya yeni gelmiş bir genç kıza aşık oldu. Fakat bir türlü cesaret edip de kıza açılamamıştı. Aradan haftalar geçti. Ali, yani fakir şekilde büyüyen genç, bir günün ona verebileceği bütün mutluluk yüküyle birlikte dostunun yanına gitti. Hasan, sana mükemmel bir şey göstereceğim diyerek arkadaşını çağırdı ve kasabanın o güzel kızının yanına götürdü. Ona kızı gösterdi. Hasan bu durumu görünce çok hüzünlendi. Aşık olduğu, çok sevdiği, tutulduğu güzel kıza Ali de aşık olmuştu. Senden bir şey isteyeceğim Hasan. Cesaretim yok. Ben o kıza aşık oldum. Benim için demeden Hasan peki dostum seni anladım. Bu işi senin için yapacağım der ve kendi için gitmeye cesaret edemediği, açılamadığı kıza Ali hakkında konuşmaya gider. Aralarını yapmıştır, onları mutlu etmiştir. Fakat kendisi bütün mutsuzluğu üzerine yüklemiştir. Artık Hasan arkadaşının kendisine ihtiyacı olmadığını düşünür. Kim bilir, belki de yanlış olan bir düşünceye kapılmıştır. Fakat artık gitmesi gerektiğine inanır. Kasabayı terk eder, kendini kumara, içkiye verir. Dillere destan olan o servetini bu kötü yollarda bitirir. Yıllar sonra hiçbir şeye kalmaz. Belki ama gururunu asla ayaklar altına sermemiştir. Ali mutlu bir evlilik geçirmiştir ve arkasındaki kadının etkisiyle çok güçlüdür artık. Kasabaya vali yapılmıştır. O da artık çok zengindir. Bir süre sonra bu Hasan'ın kulağına gider ve onun adına çok sevinir. Fakat artık çok fakir bir hayat süren Hasan gururuna yediremez Ali'den yardım istemeyi. O zamanlarda bulunduğu kasabada edindiği bir arkadaşı Ali'den yardım alması için Hasan'ı ikna eder. Hasan yola düşer. Bir süre sonra valiyle kasabada bulunur. Valinin çalışanlarından bir tanesine söyler. O da valiye kapıda sizi bekleyen eski bir dostunuz olduğunu söylüyor. İsmi Hasan'mış. Fakat vali öyle birini tanımadığını söyler. Bunu duyunca Hasan'ın kafasından kaynar sular dökülür. Sanki inanamaz. Fakat bir gün bunun hesabını ödeyeceksin diyerek çeker ve gider. Giderken yolda yaşlı bir adamla karşılaşır. Bu adamı durumu anlatır. Adam der ki benim eski bir evim var. İstersen orada birlikte konaklayabiliriz.
Hasan'ı ikna eder. Bir süre sonra baba oğul gibi olurlar. Adam bu sefer ona bir kuyumcu dükkanı olduğunu, oraya artık ihtiyacının olmadığını, yaşlı olduğunu, onun önüne de bir yemek tas koyarsa oranın onun olabileceğini söyler. Hasan bunu kabul eder. Artık Hasan da zengin olmuştur. Eski servetine kavuşmuştur zamanla. Ve bir gün bir kızla tanışır. Onunla çok zaman geçirir. Birbirlerini tanırlar ve evlenme kararı alırlar. Düğünleri kasabada yapılır ve bütün kasaba davet edilir. Fakat vali davet etmez. Herkes buna tepki gösterir. Olurdu olmazdı, olurdu olmazdı. En sonunda vali de davet edilir. Fakat ona çok büyük bir kötülük yaparım der. Ne yaparsan yap. Yeter ki düğününüzde o da bulunsun der kasaba halkı. Gün gelir, kasaba halkı toplanır, düğün başlamıştır ve Hasan konuşmak için mikrofonu eline alır. Saygıdeğer büyüklerim, sevgili dostlarım ve kasaba halkı, hoş geldiniz. Yalnız bugün aramızda istemediğim biri var. Sayın Vali Bey. Ben sebebini açıklayayım, takdir size kalsın der ve her şeyi anlatmaya başlar. Küçüklüğümde en iyi dostumdu. Onun için her şeyi feda ederdim. Onlarca kez onun için dayak yedim. Bütün her şeyimi paylaştım. Yemedim yedim, içmedim içirdim. Hatta karım olacak kişi alınmasın ama gençliğimde sevdiğim kızı o da aşık diye ona yaptım. Fakat bundan bir iki yıl önce kapısına bütün cesaretimle gidip iş istemek için konuşmak istediğimde beni tanımadı. İşte sizin çok sevdiğiniz valinin gerçek yüzü der. Bunun üzerine vali konuşmak için izin ister ve mikrofonu eline alır. Saygıdeğer konuklar, bugün burada bilmediğim bir şey öğrendim. Eşim onun da sevdiğini bilmiyordum. Fakat bilseydim aynı fedakarlığı ben de onun için yapardım. Onu içinizde en iyi tanıyan benim. Hasan en iyi dostumdu. Hatta hala da öyledir. Evet, o gün kapıma geldi. Konuşmadım. Onun geldiğini, kapıda olanın o olduğunu biliyordum. Çok heyecanlandım. Fakat konuşmadım. İş verebilirdim. Hatta servetimi paylaşabilirdim. Fakat çok gururludur, kabul etmezdi. İş verecek olsaydım da şu an koca bir sıfır olurdu. Onu reddettim ama arkasından babamı gönderdim. Ona önce bir ev verdim, arkasından kuyumcu dükkanımı verdim. Şimdi eski servetine kavuştu. Ona verdiğim her şey benim yardımlarımla oldu. Asla avunmuyorum. Ve yanında o beyaz gelinlik içinde olan da kız kardeşimdir. En iyi dostum her zaman mutlu olsun diye. Hepimize şifa olsun. Sevgiyle kalın arkadaşlar.